Hadi. Loser takımı sizi.
Aldım.
Ulan Mesut abi yetişsene.
Hadi oğlum. üç, iki, bir. <laughs> Yani beni satmış. Aha dur dur.
Abi em Emir, Emir ileridekini. Emir.
Tamam.
Emir yapış.
Tamam.
Güle güle.
Abi ben düştüm.
Değil mi? <laughs> Tamam.
Ulan bana değil. Lan!
Beni delmeyin lan, tavşanı delin göt verenler.
Emir sakın öleyim deme oğlum. Üçü var ya benimle basketbol oynar lan.
Bana vurmayın oğlum.
Ya verme. Ha bak yettin.
Ben onu da attım, devam, onu da attım hadi.
Yer gözükmüyor bu arada bende.
Yusuf kazan mübarek olsun, incindin. <laughs> Üçü birden çalışıyor sana.
Ozan ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum.
Abi bu ne amına koyayım?
üç, iki, bir.
Düştüm.
Geçmiş olsun. Bir rampa yapıp da patlattı.
Nasıl kaybettik?
Hadi yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı kardeşim.
Bir tane geçirdim, iki tanesi de tuttu lan.
Kanka arabaların arkasından vurulmuyor. Onu bir bilin, ona göre ateş edin. Boşu boşuna kendinizi yormayın.
Hadi yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Yat aşağı.
Acaba sniper.
Skype ile, Skype ile.
Hile yüklemiştim zaten.
Ağlama oyna. Ağlama kardeş. Hadi bakayım.
Oğlum lastiğime nasıl vurdun oradan ya?
Yat aşağı, yat aşağı. Hadi. Yatın aşağı.
Ama
Adam hile yüklemiş.
Bak üç kill kardeşim, üç kill, ağlayın lan.
Ya bu da online adamlarla çalışmış ya. Çalışmış ya.
Hile yüklemiş.
Ağlama, oyna kardeş. Üçünü de ben vurdum diyorum işte bak kral diyorum.
Oğlum sen arka sokaklar Ali misin nesin ya?
Arka sokaklar Ali mi?
Ya Emircan, sen
Abi bak zaten sniper'dayız tamam mı? Gelenin kafasına indirin direkt.
Ee, hileci Yusuf abi şimdi gösterecek bize.
Evet, arka sokaklardaki DeKRaNL oynat bakalım.
Hileye bak hileye.
Arka sokaklardaki.
Ee, arka sokaklardaki.
Abi hileyi kapat ya, çok O P oluyor.
Öldü lan öldü. <laughs> Biri bana vursun yiyorsa, biri bana vursun yiyorsa. Eyvallah abi. İkiniz de dört
beşe geliyor. Bak beşe o kenara sıkıp oturma.
Ke kenara kondur. Tam kondurma, kenar yan gir, yan gir.
Tam girdi.
Gir oraya, gir oraya.
Tam girdi.
Yanlış oldu ki.
Ama.
Vur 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 onları vur onları vur onları vur.
Vur Vur.
Helal.
Oy.
Ağzına seni.
Geliyorum aslanım.
Kim? Ona vuran kim? Ama niye vurdunuz ki ona?
Ben vurdum ya.
Aa, biri havada.